Orman Genel Müdürlüğü tarafından yangınlara kısa sürede müdahale amacıyla orman köylerine 54 adet su tankeri dağıtıldı.
Zamanla çürür gider.
Orman Genel Müdürlüğü tarafından gönderilen ve 3 koldan su püskürtme yapılabilen su tankerleri köy muhtarlıklarının zimmetine verildi. Küçükpark Mahallesi'nde yer alan Bolu Orman Bölge Müdürlüğü'ne ait fidanlıkta düzenlenen dağıtım törenine Bolu Orman Bölge Müdürü Şaban Bıyıklı ve Bölge Müdürlüğü personeliyle su tankerlerini alacak olan köylerin muhtarları katıldı.
Ahır, samanlık ne varsa ahşap bölgeleri ıslatın.
Köy muhtarlarına daha sonra Bolu Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri tarafından yangınlara nasıl müdahale edileceği konusunda eğitim verildi. Eğitimin ardından bölgede yakılan ateş, dağıtımı gerçekleştirilen bir su tankeri ile söndürülürken aynı zamanda muhtarlara tankerlerin nasıl kullanılacağı da öğretildi.